Padişah ve marangoz. Uzun yıllar önce dağların ardındaki bir ülkede bir marangoz yaşarmış. Marangoz günde 3 gümüş kazandı mı dükkanını kapatırmış. Bu padişahın kulağına gitmiş. Padişah merak etmiş. Sebebini öğrenmek için marangozu çağırmış. Günde 3 gümüş kazanınca dükkanını kapatıyormuşsun, bu doğru mu? Diye sormuş. Marangoz, doğru padişahım diye cevap vermiş. Peki 3 gümüş ile ne yapıyorsun? Diye sormuş kral. Marangoz, birini kendim için harcıyorum. Biriyle borçlarımı ödüyorum. Birini de emanet ediyorum demiş. Kral, marangozun söylediklerinden hiçbir şey anlamamış ve söylediklerinin açıklamasını istemiş. Marangoz, padişahım, birisiyle anne babama borcumu ödüyorum. Birisiyle çocuklarımın rızkını sağlıyorum. Yani onlara emanet ediyorum. Birisini de kendim için harcıyorum demiş. Marangozun bu bilgece sözleri padişahın çok hoşuna gitmiş ve onu ödüllendirmiş.